Aa, yapma. Aa, hak. Aa! Yaxşı oldu. Ne yaptın? Deli misin? Al sana. Kızım iyi misin? Lütfen cevap ver. Abla. Çekil lan bana. Abla. Lütfen cevap ver. Kızım iyi misin? Hastahaneye gitmek lazım. Bunlar onlar yeter. Değil, Değil mi? Bunları size almıştım. Neyse. Buna hastahaneye aparmayacağız. Gelin. Bunu aparmalıyız hastahaneye. Gel. Hemen paltı kıyafet mi giymeliyim? Çatmazsa şurada şeyler de alabiliriz. İnşallah çatır. Bütün pullar, paralarımı ona vereceğim. Lütfen. Uf, gel. Şimdi hastahaneye aparmalıyız bunu. Çok ağır ama. Hastahaneye giderler. Ee, ne oldu? Ayla, Süveti, Donuzbaş neredesiniz? <laughs> Evet, evde tek olduğuma göre şimdi onu çağıracağım. Evet arkadaşlar, telefon, telefon, telefon yerine televizyondan çağırıyor. <laughs> Ay geldim şeklim. Ay selam otur. Ay ben şu yerde oturmam. Ay, bu ne? Evine bakabilir miyim? Bak bak. Uf, bu ne lan? Bu nasıl bir kıyafet? Allah aşkına çöp ata bunları. Ay kusacağım. <coughs> Ay kusacağım kusacağım. Ben sizin kukla nerede? Kukla şurada, görmüyor musun? Bu mu kukla? Bu mu kukla? Evet. Lan siz hakikaten fakirsiniz. Sizin senin paran yok mu? Var. Lan ben buraya kapı koymuştum, nerede? Lan Allah aşkına kepiğin mi vardı senin? Lan para da var idi, yoktu. Apardılar. Kimler? Eh, eski sevgilim işte. Üf. Neyse, para mı lazım? Biliyor musun? Evet. Şey, <clears throat> seninle gelmek istiyorum. Ne için? Sen, sen zenginsin ya. Evet. Yani seninle gelmek istiyorum. Of, tamam. Sana güzel kıyafetler de veririm. Hem de bu ne ya? Iy. Çöpten tapmışım. Iy, yakınlaşma bana. Hemen at.
Kıyafet yok ki. Kıyafet yok ki. İyi tamam, buradan konuşalım. İş. Ben fakir olmaktan sıkıldım. Evet. Seninle gelmek istiyorum artık işte. Tamam hadi gidelim. Uf, onlar haber vereceğim değil mi ki? Gözle. Tamam. <laughs> Dağıtalım en azından. <laughs> Şunu da yiyelim. Ona doksan manat verir biliyor musun? Bana ne? Hadi gidelim. İyi iyi bak. Giderler. Üf, a- an- a- anne? Bunlar ne? Anne bu ne? Lan! Ali? Ali neredesin? Ali! Baba? Babam yok ve sen aldıkları her şey burada dökülmüş. Olamaz. Resmim bozuldu. Lan o boyutta yolda bir tane resim düşünüyorsun. Oyuncağım nerede? Ne olmuş buraya? Anne sen aldığın her şey yere yoksa yoksa Ali bizi sattı. Buna mı üzüleceğiz yani? Buna mı üzüleceğiz? O boyuttan bize yaptıklarına göre buna mı üzüleceğiz? Ona buna mı üzüleceğiz? Aynen. O boyutta yaptıklarını unutmuşuk da bunu özleyecekmişiz. Of, en azından yemek. Ne yemeği? Evde tembel oluyordu ancak sen dileniyordun. Evet. Bu evde kaldık yine tek. Kesin başka bir kıza ev. <laughs> Kesin başka bir kızı sevdi, o beni sevmiyordu. Abla, anne üzülme, ona mı kaldın sen? Aynen anne, ona mı kaldın sen? <laughs> Neyse çocuklar, ben yatacağım biraz. Uf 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 uf, ne güzel de gitti. Uf, zenginler zehle mi gidiyordu zaten anne? Benim de. Yok yallah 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 hilal la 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 Neyse bu kadar yeter. Neyse. Hemşe annem dileniyor. Bakalım paramıza. Ya köpükler kaldı. Seni iyileştirmek için o iki parayı da aldı. Neden bu kadar pahalı acaba? Bilmiyorum. Neyse bunlarla bir şey alabiliriz en azından. Evet, bunlarla bir şey alabiliyoruz ve dilenerek anneme sürpriz yapabiliriz. Olur. Hadi gidelim. Anneye haber vermeyelim çünkü sürpriz olsun. Tamam. Hadi gidelim. Evet geldik. Burada dileniyoruz. Burada çok adam geçiyor çünkü bura yol. Aa tamam. Bura neresi? Aç. <gasps> Abla. Toka Boka kitabı var. Olur al koy bura. Ve boyama. Boyama da çok severim. Koy. Resim boyama şeyi çok seviyorum. Buraya ücretsiz her şey alabiliyoruz burada. <gasps> İlk defa bir oyuncağım olacak. Abla neden ben ilk, ilk, ilk gelmedin getirmedim buraya? Bilmiyordum ki ben de burada tekze gelmiştim. Annem şey yapmış, görsellemişti. Görsetmişti bana, getirmiştim. Tamam o zaman dilenelim hadi. Burada var. <gasps> Abla çok güzel. Evet. Ben de bunu takayım. Ve burada park şey kıyafetler var. Benim için kıyafet yok mu yani? Yok diye sen. Sen de buradan böyle bu kıyafet vardı. Neyse boş ver, giden de alırız. Tamam. Of adamlar geçmiyor. Evet. Aa birisi geliyor. Evet. Allah rızası için bir para. Çörek pulu. Lan görmüyor musun? Bacının elinde mi artık, kardeşin elinde mi? Bu arada ben kızım. Saça bak. <laughs> Fakirler. Ee, elini verecektim. Neden bu kadar kötüler? Neden vermiyor? Neden bu kadar kötüler? Neden vermiyorlar? Sen onlara bakma. Tamam. Bunlar da çörek yetmez bir kere. Evet, hiç yetmez. Of neyse. O kötü davrandı ama başkaları iyi davranır. Evet. Allah rızası için bacımı, e, kardeşimin ku- e, <clears throat> sen tanış biraz daha. Allah rızası için benim tatlılığıma para verir misiniz? Ay çok tatlısınız. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Bak gördün mü? Daha iyileri de var. Evet varmış.
Tamam. Allah rızası için bir para. Şu köpeklerle bir şey alabilmiyoruz. Bir çörek pulu. Tamam al. Çok teşekkürler. Allah sizi korusun. Teşekkürler. Gördün? İki tane daha paramız oldu. Annem iki tane para kazanmıştı. İkisini gene getirdik. Evet. Allah rızası için bir para. Bacımı, kardeşimi yetiştirmek için kardeşimi yetiştirmem lazım. Aa çocuklar, siz bu bu şey, yolda ne geziyorsunuz? Para kazanıyoruz abi. Nasıl? Para kazanıyoruz. Evet. Biz çok fakiriz. Siz bir yetim misiniz? Hayır, annemiz var, babamız var ama babamız bizi sattı. İsterseniz ben bakabilirim. Ee, annemden icazetsiz geldik. Ee, bir şey olmaz, gelin. Ne olacak ki? Tamam, olur. Sizi sahipleniyorum. Aa, yes. Evet, evimiz burası. Aa, çok zenginsiniz. Evet, gelin geçin. İcazə var mı? Tabii de geçin geçin. Ayaklarımız bulaşık, özür dileriz. Bir şey olmaz, temizleriz. Çıkın. Gelin. Sizi ailemle tanıştırayım. Sofia. Aa, bu kim?